Türkiye'nin en fazla su tüketen altı şehri.
Sıcak şehirlerden başlayacağım. Abi antalya. Yazları çok sıcak olduğu için bence orada kullanılıyordu.
Doğru tahmin abi. Listenin beşinci sırasında antalya.
İstanbul var mı? Çok kalabalık.
İstanbul listede yok.
Karadeniz'den?
Karadeniz'den var. En kuzeyden söyleyeyim sana.
Sinop.
Aynen, canım memleketim listenin birinci sırasında. Su tükettiği için herhalde en mutlu şehir diye seçiliyor.
Evet, olabilir bu arada.
Biraz daha böyle geriye gel, Marmara bölgesinden.
Kocaeli.
Sakarya var listenin altıncı sırasında.
Ankara var mı?
Listede yok. Dördüncü sırada elazığ var.
Aa bak orayı da beklemez.
Benim şaşırdığım illerden bir tanesi. Üçüncü sırada da soslu döneriyle meşhur. O dönerden sonra lıkır lıkır içme.
Hatay.
<laughs> Hatay listenin üçüncü sırasında.
Çankırı.
Çankırı da yok. İkinci sıra kaldı zaten, ben söyleyeyim onu da bilebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Tunceli var ikinci sırada da.
Bu arada Tunceli'yi hiç beklemiyordum. Galiba ilk defa bir listeye girdi.
Aynen, ben de ilk defa bir listede görüyorum.
Ya bu iller suyu bol diye biliniyor ama ya tam da bu yüzden tüketim çok yüksek. Tarım, sulama, turizm, günlük kullanım. Yani üst üste binince hepsi tablo ortaya çıkıyor yani.
Diyorsun ki mesele sadece suyun bulunması değil, nasıl da tüketildiği.
Kesinlikle kanka, ben de ona değiniyorum. Tam bu noktada su ve sulama yatırımları devreye giriyor. Yani mesela Yusufeli Barajı. Direkt içme suyu için yapılmadı ama suyun kontrolü ve verimli kullanımı açısından çok kritik.
Bir de Babakaya sulama tüneli vardı değil mi?
Aynen kanka, Babakaya sulama tüneli de aynı şekilde. Ya su yönetimi deyince aslında sadece musluktan akan suyu düşünmemek gerekiyor. Ya tarımsal sulama doğru yapılmazsa şehirlerin içme suyu da risk altına giriyor.
O zaman iş biraz Güneydoğu'ya gidiyor gibi.
Aynen öyle. Çünkü Silvan projesi Türkiye'nin en büyük sulama projelerinden biri. Direkt içme suyu demiyoruz ama tarımsal sulamayı düzenleyerek su israfını azaltıyor.
Yani tarımda verim artınca şehirlerdeki su yükü de hafifliyor.
Tam olarak bu kanka. Bugün Sinop, Hatay, antalya çok su tüketiyor olabilir ama yarın bu yatırımlar sayesinde Diyarbakır gibi şehirler hem üretimde hem de tarımsal su verimliliğinde kilitli rol oynayacak.
Peki o zaman ben sana şöyle bir teklifte bulunuyorum. Gel Diyarbakır'a gözüm...
Gelirim. Hemen geliyorum.
Emin misin?
Eminim.
Tamam, o zaman uçak biletlerini alıyoruz, Diyarbakır'a gidiyoruz, gözümüzle görüyoruz.
Tabii.
O zaman seyircilerimize de soralım. Sizce listenin devamında hangi şehirler vardır? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.